Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün ne yapacağız, neler yapacağız, dersimizde ne işleyeceğiz? Onlarla başlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerine bakacağız. Bugün savaşa giriş yapmayacağız. Sadece nedenlerine, İtilaf ve ittifak devletlerinin durumlarına ve Osmanlı'nın savaşa girme durumuna inceleyeceğiz hep beraber. Hadi başlayalım. Birinci Dünya Savaşı. Savaşın genel nedenleri. Savaşın bir genel, bir özel, bir de savaşı başlatan bir olayımız var. Ona değineceğiz. Savaşın genel nedenleri olarak ilk gördüğümüz sömürgecilik. Sömürgeciliğin ne olduğunu zaten ismi üzerinden de çıkarabiliyoruz değil mi? Sömürgecilik yani bir devletin başka bir devletlerini, başka bir devleti ya sömürmesi, ekonomik anlamda diyebiliriz bunu daha çok. Ham madde arayışı, pazar rekabeti, silahlanma yarışı, Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımını savaşın genel nedenleri içerisinde alabiliriz. Dikkat ettiyseniz en çok ne var? Ekonomik nedenleri var değil mi? Yani sömürgecilik, ham madde yarışı, pazar rekabeti. Bu da sanayi inkılabından sonra devletlerin e, ham madde ve pazar rekabeti içerisinde içerisine girmiş olmaları bu savaşın ana nedenlerinden olmuştur diyebiliriz. Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımını da bunun bu savaşın ana nedenlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim savaşın özel nedenlerine. Almanya ve Fransa'nın Fransa arasındaki Alsas-Lorraine sorunu bu savaşımızın özel nedenlerinden bir tanesidir. Rusya'nın panslavizm ve sıcak denizlere inme politikasını da savaşın özel nedenleri içerisinde değerlendirebiliriz. Panslavizm yani Slavlaştırma politikası. Zaten biliyoruz ki Rusya sürekli sıcak denizlere inme. Şu an bile günümüzde duyuyoruz değil mi? Sıcak denizlere inme politikası. Rusya çok önceki çağlardan beri sürekli sıcak denizlere inme politikası içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Avusturya Macaristan'ın Balkanları ele geçirmek istemesi. Savaşı başlatan olay. Şimdi Sırplı bir öğrencinin Avusturya Macaristan veliahtını öldürmesi, yani bir suikast, bir suikast yani bir katilin çıkardığı bir savaş da diyebiliriz aslında bu. Biz bu Birinci Dünya Savaşı'nı, yani bir suikastçinin gelip Avusturya Macaristan veliahtını öldürmesi bu savaşı başlatan olaydır. Veliahtın öldürülmesiyle Avusturya Macaristan Sırplara savaş açıyor ve Sırpların da koruyuculuğunu üstlenen bir devlet var. Bunlar Ruslar. Ruslar da karşı savaş açınca savaşlar bloklar arasında başlayıp kısa sürede tüm dünyaya yayılıyor bu savaş.
Geçelim Birinci Dünya Savaşı öncesindeki gruplara. Şimdi bizim iki grubumuz var. Bu grubun bir tanesinin ismi İtilaf, bir tanesinin ismi İttifak. Yani biz savaştan önce iki gruba ayrılmışız ve üçlü itilaf devletleri ve üçlü ittifak devletleri. Yani başlarda isminden gördüğünüz üzere üç devlet varmış değil mi? Üçlü ittifak devletleri kimmiş bu devletler? Üçlü itilaf devletlerinde İngiltere, Fransa, Rusya. Üçlü ittifak devletlerinde de Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan. Gördünüz değil mi? Osmanlı Devleti yok henüz. Yani bunlar sadece e, Osmanlı'nın, Osmanlı diyorum pardon, Birinci Dünya Savaşı öncesindeki, yani savaş öncesindeki üçlü ittifak ve itilaf devletleri olarak nitelendirebiliriz. Yani savaş başlamamış durumda. Bu sadece iki grup devletler diyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı sırasındaki gruplara bakalım. Burada Osmanlı tabii ki dahil olacak. Savaş başladıktan sonra dahil olduğu için. Üçlü İtilaf devletleri ve Üçlü İttifak devletleri. Ya burada bir yanlışlık yapmışım galiba. Üçlü olmayacak bu. Yani direkt İtilaf devletleri ve İttifak devletleri olarak değerlendireceğiz burayı. Üçlüyü siliyoruz. Bu savaş, yani savaştan önceki gruplardaki gruplanmalar. Üçlü şey pardon İtilaf devletleri. İtilaf devletleri bakalım. İngiltere, Fransa, Rusya, Yunanistan, İtalya, A B D, Japonya ve Sırbistan. Üç, şey pardon ittifak devletlerine bakalım şimdi. Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı, Bulgaristan. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir durum var. Neydi savaş öncesi grupta ittifak devletlerinde? Bakın İtalya buradaydı değil mi? Peki İttifak devletleri savaş sırasındaki gruba bakalım. Var mı İtalya? Hayır. Nerede bu İtalya? İtalya İtilaf devletlerine geçmiş. Neden geçmiş? Nasıl geçmiş? Şimdi biraz da buna bakalım. Şimdi Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce İtalya İttifak devletlerinin yanındayken savaş başladıktan sonra İtilaf devletlerinin yanına geçmiştir. Bakın İtalya taraf değiştirmesinin nedenleri. Şimdi Trablusgarp Savaşı vardı değil mi? Bir önceki dersimizde de görmüştük. Burada İngiltere'den yardım alıyor. Trablusgarp Savaşı sırasında nasıl yardım alıyor? Ee, hemen zaten İtal şey Trablusgarp bölgesinin doğusunda kim vardı? İngilizler vardı değil mi? Trablusgarp Savaşı'nda görmüştük bunu. Hem konum itibariyle yakın olduğu için hem de İtalya'yı destekledikleri için Trablusgarp Savaşı'nda da yardımda bulunmuşlar İtalya'ya. Anadolu topraklarında Ege ve Akdeniz bölgelerini İtalya'ya vaat edilmiş. Kimler tarafından? İtilaf devletleri tarafından. Ne yapmışlar? Ege ve Akdeniz bölgelerini İtalya'ya vaat etmişler. Yani biz bu savaşa gireceğiz. Savaş sonuçlandıktan sonra, kazandıktan sonra da biz Osmanlı'daki Ege ve Akdeniz bölgelerini sana vereceğiz diye İtalya'ya vaat veriyorlar.
Peki savaş öncesi Osmanlı'nın durumuna bakalım. Osmanlı ilk başta e, İtilaf Devletleri tarafında savaşa girmek istiyordu aslında. Ancak İtilaf Devletleri de bakın vaatte de görüyoruz zaten burada. İtalya'ya ne vaat etmişti? Ege ve Akdeniz bölgelerini. Ege ve Akdeniz bölgelerinde kim var zaten? Osmanlı var değil mi? Osmanlı'yı paylaşma planları içerisinde olduğunu da sadece bu vaatten bile çıkarabiliriz. O yüzden Osmanlı'yı İtilaf Devletleri tarafına, İtilaf Devletleri grubu dahil etmemiş Osmanlı'yı. Kendi yanlarında, yani onların yanında savaşı almayınca da bunun üzerine ne yapmış Osmanlı? Siyasi yalnızlıktan kurtulmak, son zamanlarda kaybettikleri yer, yerleri geri almak. Nasıl, hangi yerler buralar? Biz Birinci Dünya Savaşı'nın tarihi kaç? bin dokuz yüz on dört. Biz bunun öncesinde bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı'na girmiştik değil mi? bin dokuz yüz on bir yıllarında. İşte İtalya'ya da kaybetmiştik zaten o bölgeyi. Daha sonrasında olan bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılları arasında Balkan Savaşları oluyordu değil mi? Biz orada nereleri kaybediyorduk? Daha çok yani ikinci Balkan Savaşı'nda Doğu Trakya'yı geri alıyoruz ama Batı Trakya bölgesinde de kaybettiğimiz topraklar var. İşte bu toprakları geri almak bizim bu savaşa girmemizin nedenlerinden bir tanesi de diyebiliriz. Kapitülasyonları kaldırmak gibi nedenlerden dolayı da savaşa girme kararı almış Osmanlı Devleti. Şimdi gelelim Osmanlı savaşa girmiş. Niye girmiş? Nereye girmiş? Kimin yanına girmiş? Almanya'nın yanına girmiş. Peki Osmanlı'nın Almanya'nın yanında savaşa girmek istemesinin nedenlerine bakalım biraz da. Şimdi Osmanlı'nın jeopolitik konumdan yararlanmak istemesi. Bakın Osmanlı nerede? Tam olarak Avrupa ve Orta Doğu kıtasının, yani e, Orta Doğu bölgesinin arasındaki bir geçiş güzergahı değil mi? Yani iki kıtayı birbirine bağladığını, Asya ve Avrupa kıtasını birbirine bağladığını söyleyebiliriz. Şimdi Almanya'nın <coughs> cephe sayısının arttırılarak yükünü hafifletmek istemesi de Osmanlı'nın, yani Osmanlı'yı yanlarında istemelerinin sebeplerinden bir tanesi diye söyleyebiliriz. Osmanlı'nın dini gücünden yararlanmak istemesi. Osmanlı'nın dini gücü derken nasıl bir dini gücü? Halifelik Osmanlı Devleti'ndeydi değil mi? Ta ki Yavuz Sultan Selim döneminden beri halifelik Osmanlı Devleti'ndeydi ve halifelik de e, dini, yani İslam dininin, Müslümanlığın lideridir halife ve halifenin bir çağrısı ile bir devlet ne yapabilir? Cihat başlatabilir, yani bir savaş başlatabilir değil mi? İşte sırf bu dini gücünden yararlanmak için de Osmanlı'yı yanlarına almak istemiş. Kim istemiş? Almanya istemiş. Osmanlı'nın yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle insan gücünden yararlanmak istemesi, bunlar da Osmanlı'yı yanına çekmek istemesinin sebeplerinden bir tanesidir diyebiliriz.
Osmanlı'nın Almanya'yı tercih etmesi. Peki biz niye tercih etmişiz Almanya'yı? Bir de buna bakalım. İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı topraklarında gözleri olması ve Osmanlı'yı yanlarında istememeleri. Yani itilaf devletleri bizi istememiş, bize zaten mecbur kalmışız değil mi? Yani bu savaşa giriyorsak, eğer girmek istiyorsak sadece bir tarafa girebiliriz zaten değil mi? O da ittifak, yani itilaf devleti olmadığı için ittifak devletleri içerisine dahil olabiliriz. Yani bizi istemiyorlar çünkü itilaf devletleri niye istemiyorlardı? Biraz önce de söylemiştim. Zaten amaçlarından bir tanesi de Osmanlı Devleti'ni paylaşmak, sömürmek bunlar. <clears throat> İttihat ve Terakki'nin Almanya'nın savaşı kazanacağı düşüncesi. Yani o zamanlar ordunun içerisinde daha çok İttihat ve Terakkiciler ön plandaydı değil mi? İşte bu İttihat ve Terakkicilerde de bir Almanya şeyi vardı. Almanya'nın savaşı kazanacağı düşüncesi vardı. Biz sırf bu yüzden, yani İttihat ve Terakkicilerin bu tutumundan dolayı ne yaptık? Bu savaşa dahil olduk. Şimdi şu harita bin dokuz yüz on dörtteki bir haritadır. Şöyle genişten bakalım buna. bin dokuz yüz on dört, yani Osman, e, Birinci Dünya Savaşı kaç yılında başlamıştı? bin dokuz yüz on dört tarihinde başlamıştı değil mi? Yani bu savaştan önceki bizim durumumuza bakalım. Ne durumdaymışız? Ve sonrasında da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki haritaya da bakacağız. Yani bugün değil, daha sonraki Kurtuluş Savaşı'ndan önceki dönemdeki haritamıza bakacağız ve aradaki karşılaştırmaları da o zaman tekrar yaparız. Şimdi sadece savaş öncesi durumumuza bakalım. Şimdi en son yaptığımız savaş neydi? Balkan Savaşları'ydı değil mi? Şu bölgede gerçekleşen Balkan, yani birinci ve ikinci Balkan Savaşı. Onun öncesinde de hemen şu bölgede ne vardı? Biz Trablusgarp bölgesinde ne yapmıştık? İtalyanlarla savaşmıştık. Önce buraya bakalım. Burada kim vardı? İngilizler vardı. Yani bizden bu bölgeyi almışlardı. Bizim Kuzey Afrika'daki, yani Afrika kıtasının kuzeyindeki tek kalan topla-, toprağımız Trablus, Trablusgarp'tı ve biz bu toprağı da kaybedince Kuzey Afrika'daki, hatta Afrika'daki son toprak parçamızı da kaybetmiş olduk. Daha sonrasında e, Birinci ve İkinci Balkan Savaşı'nın sonrasında, Balkan Savaşları'nın sonrasında da biz tam Doğu Trakya'yı geri almış olabiliriz ama Batı Trakya tarafında bizim kaybettiğimiz topraklar vardı değil mi? İşte bu toprakları da geri almak bizim Birinci Dünya Savaşı'na katılmamızın sebeplerinde bir tanesi diyebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonrasında bu dersten sonra Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelere giriş yapacağız. Yani Birinci Dünya Savaşı'na derinden inceleyeceğiz.